Babaogulbasketbol kanalımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle NBA final serisini değerlendiriyor olacağız. Seri 4-1 bitti. Bu 5 maçlık seride bakalım neler olmuş. Hep beraber konuşalım. Ege, istersen bir sezon başı istatistiğini vereyim ben. Çünkü biliyorsun Doğu'nun birincisiyle Batı'nın beşincisi finale çıkmış oldu. Boston normal sezonda 64 galibiyet, 18 mağlubiyet. Mavericks ise 50 galibiyet, 32 mağlubiyetle final serisine uzanan yolun ilk adımını atmışlardı. Playoff'lardan da iki takım finale geldi. Finalin ilk serisi, ilk maçı Boston'ın ev sahipliğindeydi. 107-89 bitti. Maç nasıl geçti? Senin notların nasıl?
Yani tabii ondan önce şey diyeceğim ben. Yani bu NBA tarihinin en az izlenen final serisi olmuş.
Hı hı.
Tabii beklentinin altında normalde 5 maçta. Çok nadir biter yani seriler.
Evet.
O yüzden pek güzel değildi bence bu yıl. <laughs>
Biraz tabii takımlardan kaynaklı mı yoksa NBA'deki olağan bir düşüşten mi kaynaklı?
Bence olabilir düşüşten.
Evet, bu seneki izlenme oranlarının negatif olduğu bir seri oldu. Bir de seri 5 maçta bitince tabii heyecan seviyesi biraz daha azalmış oldu. Evet, ilk maça geri dönelim. Nasıl bir ilk maç geçti?
Yani ilk maçta bir Mavericks başlayamadı maça yani çok kötü başladı. 37'ye 20 bitti ilk çeyrek. Burada tabii maçta Doncic 30 sayı 10 reboundla bir nebze takımı taşıdı diyebiliriz.
Hı.
Sonraki maçlarda Kyrie de yardım etse de bu maç sadece Doncic vardı. Yani Jaylen Brown'la Tatum da Brown 22, Tatum 16 sayıyla güzel oynadılar.
Peki ilk çeyrekte tabii fark yaratan bir oyuncu oldu. 10 playoff maçını kaçıran Porzingis
Yani çok güçlü döndü yani finallere.
girdi döndü ve 11 sayı 3 rebound. Sadece ilk çeyrek. Bu da 37'ye 23 3 blok.
3 round değil 3 blok.
11 sayı ve 3 blok.
Daha zor.
Daha zor. 11 sayı ve 3 blok. İlk çeyrekteki farkı yaratan unsur oldu. Peki genel istatistiklere baktığımızda nasıl bir...
Asistlerde Boston 23'e 9 çok üstünlük sağladı. Tabii bu asistlere bakınca tabii o farkın oluştuğunu bir nebze anlayabiliyoruz. Tabii az bile olmuş bence. 9 asist çok az yani.
Evet.
Bloklarda da 9'a 1 zaten 3 tanesi Porzingis ilk çeyrekte. Boston yine önde.
Evet tabii 23'e 9'luk bir asist farkı olunca farkın açılması çok normal.
Farkın açılması normal.
Doncic'in senin söylediğin gibi 30 sayısı da farka etmemiş.
Yetmedi.
Tabii 3. çeyrekte 11-0'lıkta bir serisi var Boston'ın. Öyle olunca da ilk maç beklenti gibi Boston'ın galibiyetle kapandı. İkinci maça geldiğimizde
Evet. İki maçta bir Mavericks biraz tepki gösterdi gibi bir açıldı ama 7 sayıyla yine kaybettiler.
Burada Jaylen Brown 21 sayı, Tatum da 18 sayı, 12 asistle takımı taşıdı.
Evet, Tatum double double.
Tabii Holiday'de ilk maç yoktu. Yani vardı da çok kötü, yani kötü diyemeyelim. Oynayamamıştı. İkinci maçta 26 sayı, 11 reboundla güzel bir katkı sağladı takıma.
Tabii Porzingis'e de atlamayalım. İlk maçtaki o süper ilk çeyrekten sonra bu maçta da 12 sayı biraz fark yaratan unsur oldu.
Evet.
Tabii burada ikinci ve üçüncü çeyreklerin 29-23 bitmesi de ayrı bir istatistik.
Evet. Fark 6-6 12 sayı.
6-6 12 sayı oradan geldi. Mavericks tarafında kimler?
Yani Mavericks'te Doncic tabii ilk maç olduğu gibi burada triple double yaptı. Geçen maç takımın yaptığı tüm asistten daha fazla asist yaptı. 11 asist yaptı. Yani 32 sayı, 11 rebound, 11 asistle. Burada tabii devreyi bitiren basketi Pritchard attı. Yarı sahadan çok zor bir üçlük. 6 sayıdan 9 sayı çıkardı. Yani motivasyonu bayağı düşürdü Mavericks için.
Bir kırılma anı diyebiliriz aslında o son atılan üçlük.
Evet.
Ki Mavericks'in de maç boyunca 26'da 6 üçlük attığını da söyleyelim.
Evet.
Bu üçlük performansına rağmen 7 sayıyla bitmesi maçın gerçekten şans diyelim Mavericks için.
Evet. Şaşırtıcı.
Üçüncü maça geldiğimizde bir refleks olacak mı diye baktık ama sonuç değişmedi.
Evet, olmadı. 3-0 öne geçti Boston. 106'ya 99. Üçüncü çeyrekte fark açıldı. 35-19'luk Boston üstünlüğü var burada. Bir zamanlar Fenerbahçe'nin 3. çeyrek laneti vardı ya. Böyle çok kötü oynuyordu.
Evet.
Onun gibi bir şey olmuş. Önceki maçlara da bakınca.
Mavericks için.
Tatum 31, Brown da 30 sayı attı. Brown triple double'ı kaçırdı diyemeyiz ama 8 rebound 8 asist ile oynadı. Yani Kyrie Irving burada bir can buldu diyebiliriz iki maçın üstünden. 35 sayı. Doncic de 27 sayı, 6 rebound 6 asist.
Evet, burada ekstra katkı Washington'dan gelmiş Dallas tarafında 13 sayı 8 reboundla ama tabii bu da yetmemiş.
Evet. Evet.
Gene istatistiklerde de çünkü farklar var tabii.
Burada Boston'da farkı getiren şey, tabii fark değil de 17 üçlük atmış Boston. Ve asistlerde de yine ilk maç gibi olmasa da 26'ya 15 bir üstünlüğü var Boston'ın.
Tabii 17 üçlük yedikten sonra altından kalkmak çok da kolay değil.
Evet.
Ki boyalı alanda da ciddi bir fark olmuş. 52 sayıyı boyalı alandan atmış Mavericks.
Evet.
Gerçekten üçlükten uzak bir süre olmuş tabii.
Şey gibi olmuş. 3 sayı atıp 2 sayı yemişler gibi.
Evet. Tabii bir de Doncic'in durumu söz konusu oldu.
Evet. Dördüncü çeyrekte 4-12 kala Doncic tabii bence faul değildi ama screen yaparken foul out, yani 6 faulle oyun dışı kalıyor.
Bu da belki yani maçı çevirebilirlerdi Dallas.
Evet, bence Mavericks için büyük şanssızlık. Üçüncü maçı almanın kıyısına dönmüşler. Tabii Doncic gibi skorerin ki çıkana kadar 27 sayı atan bir Doncic'in kalan 4 dakikada da önemli sayı katkısı olacaktı tabii.
Evet. Evet.
Dallas'ın biraz şansı yaver gitmiş hakemden kaynaklı.
Evet, tabii bu seride evet, ilk üç maçta tabii bence az sayılı geçti maçlar. Normal NBA maçlarına bakınca.
Hı hı.
Yani Dallas hiç 100 sayı göremedi.
Hı hı.
Boston'da iyi oynadı o maçlarda ama dördüncü maçta işte yani 122'ye 84 burada ilk çift tane, üç taneleri çıkışı Mavericks'in.
Hı hı.
Birinci çeyrekte fark açılmış 13 sayı, 34'e 21.
Evet, yani çeyrek skorlarına bakınca ilk çeyrek 34 sayı, ikinci çeyrek 27, 31 ve 30 gidiyor. Yani dediğim gibi tam bir Mavericks için atma maçı olmuş.
Evet. Evet. Burada Kyrie Irving 21 sayı 6 asist 4 rebound. Doncic de 29 sayı 5 rebound 5 asist.
Tabii burada ekstra katkılar da geldi bu maçta.
Evet, Partizan'ın yani Dante Exum'u yani 10 sayıyla tabii güzel bir enerji ortaya koymuş.
Evet. Hardaway Jr.'da 15 sayı.
Evet.
Yani diğer maçları yorumlarken fark ettiyseniz Doncic ve Irving dışında çok fazla isim sayamamıştık ama bu maçta kazandıkları maçta daha fazla katkı sağlayan oldu.
Evet, kazandıkları maçta çok kenardan yardım gelince daha iyi oynadılar.
Ve Boston'ın skorerleri de tam tersi.
Evet, çok düşük sayılarla toplam 25 sayı. Normalde önceki maçlarda ikisi birleşik 50 sayı falan atıyorlardı. Burada Tatum 15, Brown da 10 sayıda kalmışlar.
Tabii boyalı alandan 60 sayı atmış. Yani bu Mavericks çok önemli.
Mavericks, evet.
60'a 26 gibi bir fark var.
Evet, reboundlarda da çok büyük fark var. 52 reboundda 32 reboundla önde bitirmiş Mavericks.
Aslında tam anlamıyla süpürülmekten kurtuldu diyebileceğimiz bir maç Mavericks için, değil mi?
Evet. Evet. Sonraki maça da bakınca.
Sonraki maça da bakınca evet. Bu kadar heyecansız ve az seyredilen maç 4 seri 4 maçta da bitseydi herhalde biraz daha aşağı inerdi.
Evet. İyice evet. Beşinci maçta evet 106'ya 88 tabii Mavericks'in kendi sahasında olsa belki bu maç daha bir motive olabilirlerdi kazanmaya ama 106-88 bir yenilgi aldılar.
5. maça geldiğimizde
Yani bu da Boston Celtics'in tarihinde 18. şampiyonluğu oldu. Tabii şöyle bir şey de ekleyelim. Bu şampiyonluk pankartı asıyorlar ya şeye, salona.
evet. Salona. Hı hı.
Kendi evlerinde şampiyon olduğunda o NBA logosunun içini beyaz yapıyorlarmış.
Hı hı.
Yani deplasmanda şampiyon olunca yeşil yapıyorlarmış. O da beyaz olduğu için.
Evet, bu Mavericks, daha sonra Dallas seyircisi için de keyifli bir an oldu. Tabii 5. maçın bence göze çarpan şeyi 3. çeyrekte bir Diola gibi geçmiş olması. 39-28'lik bir çeyrek skoru gerçekten de heyecan verici ama tabii maçın geneli için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz.
Evet.
Birinci çeyrekte 10 sayılık bir fark yakalamış Boston. Tatum 31 sayı, 11 asist, 8 rebound. Bir nebze takımı taşıdı yani.
Evet.
Triple double'ın kıyısından döndü. Double double yaptı. Jaylen Brown da 21 sayı.
Evet, Doncic'in de 28 sayı 12 reboundu artık bu
Evet, Kyrie'nin de 18 sayı 9 asisti yetmedi.
seriyi bir sonraki maça taşıyamadı.
Tabii burada yine bir istatistik değil de olay var. Pritchard önceki maçta olduğu gibi yine aynı son saniyede üçlük atıyor. Yine fark açılıyor.
Evet, bunların tamamı aslında motivasyon kırıcı şeyler değil mi?
Evet. Tabii burada Boston bir NBA rekoru kırıyor. Playoff'larda toplam 19 maç oynamışlar. 19 maçın sadece 3 tanesini kaybetmişler. Bu da bir NBA rekoru olarak tarihe geçti.
Evet, ilklerin veya rekorların olsa da serisi ilgi çekmediğini söylemiştik.
Evet.
Şeylere de baktık, yani maç başına kaç top kullanmışlar diye. Hem Boston hem de Mavericks tarafı 84.3'e 83, 83.4'e 83.8. Yani aslında aynı sayıda top kullanmışlar ortalamada. Ama tabii Boston'ın yüzdesi daha iyi olduğu için seriyi kazanmış.
Yüzdesi daha iyi.
Özellikle ikinci ve üçüncü maç aslında dönebilirmiş.
Evet.
Ama ne yazık ki dönemedi ve seri heyecansız bitti.
Çok yakın bitmiş maç. Seri heyecansız bir şekilde geçti.
Tabii regular season'da baktığımızda da aslında karşılıklı 2-0 Boston tarafında önde kapatmış.
2-0 Boston. Evet.
Peki kim All-Star oldu?
MVP Jaylen Brown oldu. Tabii bence hak etti diyebiliriz. Yani güzel oynadı o önemli anlarda blok falan yaptı. Sayıları çok önemliydi. Yani belki Tatum'la kapışabilirdi ama bence yani doğru Jaylen Brown.
Hak ederek aldı.
Evet.
Zaten Mavericks alsaydı da herhalde Doncic tartışmasız MVP olurdu.
Doncic. Evet.
Çünkü Doncic zaten sezonu da 33.9 sayı ortalamasıyla birinci sırada bitirmişti.
Evet, tabii bu da Avrupalıların son iki sezonda, hatta daha fazla ama yani iki sezonda NBA'in tüm hem sayı hem asist hem rebound liderleri Avrupalılar. Geçen sezon Jokic, bu sezonda Doncic olmuş.
Ondan önce de Antetokounmpo olmuştu.
Evet.
Avrupa basketboluyla ciddi anlamda bir fark yaratıyor. Varsa fark kapanıyor.
Evet.
Avrupalıların biraz oyun tarzı ki maçı seyrettiyseniz NBA spikeri Eurostep yaptı Doncic ve sayı attı şeklinde ifadelerde kullanmış yani.
Evet.
Seriyi bitirdik. NBA'de sezon sona erdi.
Draftlar gerçekleşti.
Draftlar gerçekleşti. Draftlarla ilgili bir shorts videosu yüklemiştik. Oradan ilk 10 draftı görebilirsiniz.
Evet.
Draft da biraz,
Buna ek olarak da Bronny James, yani LeBron James'in oğlu seçildi yine Lakers tarafından. Baba oğlu ilk kez aynı takımda oynayacak NBA'de.
evet, bu senenin heyecan verici olayı diyelim.
Evet.
Aynı anda sahada olacaklar mı göreceğiz.
Birazcık tabii reklam kokan hareketler diyelim mi NBA için. Heyecan yaratmanın başka yöntemlerini bulmaya çalışıyor NBA yönetimi anladığımız kadarıyla.
Evet.
Yeni sezon öncesi tabii ki bir genel değerlendirme yine sizle paylaşırız. NBA final serisi için ekleyeceğim bir şey var mı Ege?
Bence tabii yani önceki serilere bakınca çok heyecansız bir seri geçti diyebiliriz. 4-1 bitmesi de bunun kanıtı zaten.
Evet, şimdi tabii Amerika'da için yeni heyecan olimpiyatlar olacak.
<laughs> Evet, Dream Team'le.
Yine bir Dream Team'le beraber olimpiyatlarda yer alacaklar. Biz Dream
Büyük ihtimalle şampiyon olacaklar ama Steps'ler onları yakabilir biraz.
yakabilir. Tabii biz Dream Team ile ilgili ayrı bir yayın yapacağız. Size de duyururuz. Çünkü olimpiyatlar tarafında heyecan getiren unsurlardan bir tanesi de Dream Team takımları oluyor.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere.